Sentez Yazılım.
Merhaba, bugün sizlere genel muhasebeden tanımlamalar menüsünü anlatacağız. Tanımlamalar menüsünün içerisinde hesap kartları, masraf yeri kartları, bütçe tanımları, yansıtma tanım kartları ve entegrasyon tanımlarımız var. Hesap kartlarında tek düzen hesap planı standart olarak geliyor. Dilerseniz mevcut hesaplardan bir tanesinin üzerine gelip sağ klik değiştir diyerek ilgili hesabın içerisine girip hesapla alakalı detayları görebilirsiniz. Aylık menüsünden hangi aylarda, hangi döviz cinsiyle ne kadarlık çalışma yapmışız bunları görebiliriz. Bakiye döviz dağılımı bölümünden de döviz seçeneklerini ve yıl bazında isterseniz yıl bazında seçenekleriyle beraber yıllık olarak da görebilirsiniz. Genel bölümünde döviz cinsi kısmımız var. Bu döviz cinsi kısmından da eğer hesabımızı para cinsi olarak döviz seçmek istersek bu döviz cinslerinden bir tanesini seçerek hareket edebiliriz. E, genel kullanım kuru olarak da sistemde parametreye bağlı alış kuru, satış kuru veya efektif alış, efektif satış olarak da hareket edebiliyoruz. İlgili hesabın üzerindeyken, isterseniz listedeyken, isterseniz de hesabın içerisindeyken ekstra butonuna basarak hesap ekstresini alabiliriz. Buradan ilgili işlemleri görebilir, hareket detaylarını aşağıdan izleyebilir veya kaynağına ait işlemleri, yani entegrasyon üzerinden gelmiş işlemleri de görüntüleyebilirsiniz. Yine çift tıklayarak ilgili hesabın fişine ulaşabilirsiniz veya sağ klik yaparak fişi görüntüle deyip muhasebe fişini görüntüleyebilirsiniz. Ekstra üzerinden her iki yöntemle de ilerleyebiliyoruz. Daha sonraki menümüz masraf yeri kartları. Masraf yeri kartlarımız da firma içerisinde yapmış olduğumuz belli dosyalarımıza göre veya belli araçlarımıza göre ya da farklı fabrikalar ya da farklı lokasyonlarımız varsa bunlara göre masraf yerlerini açabiliriz. Masraf yeri kartlarını açmak için de sağ klik yeni diyerek kodunu ve adını yazmamız yeterli. Daha sonra kaydet butonuna basarak veya buradaki kaydet butonunu kullanarak kaydedebiliyoruz. Bütçe tanımları bölümümüz var. Bütçe tanımlarından da yine bir liste karşımıza geliyor. Buradan sağ klikle yeni diyerek içerisine giriyoruz. Ve burada bütçeyi geçerlilik kılacağımız tarih aralığını belirliyoruz. Eğer bütçemizi döviz yapacaksak döviz olarak işaretleyebiliriz. Belli mağazamıza ya da belli iş yerlerimize ya da belli masraf yerlerimize göre, depolarımıza göre farklı farklı bütçe tanımları yapabiliriz. Veya burada kontrol kodumuz var. Kontrol koduna göre de ilerleyebiliriz. Vermiş olduğumuz tarihler arasında tanımlayacağımız hesaplara vereceğimiz bütçeyi yazıyoruz. Burada bir açıklama ya da tutar yazabiliriz.
Buraya yazacağımız tutara göre de sistem e, bize bir bütçe karşılaştırma işlemi çıkarıyor. Bu tanım yaptığımız yer sadece e, bir tanım ekranı ve tanım üzerinden hareket ettiğimiz bölüm. E, daha sonra bütçe karşılaştırma dediğimizde de bizim gerçekleşenimiz de şu anda buraya yazmış olduğumuz bütçe, bu tarihler arasında hangi bütçeyi yazdıysak ona göre karşılaştırabiliriz. Buradan herhangi bir hesabı seçebilirsiniz. Alt hesap olabilir, ana hesap olabilir. Her hesabı seçerek ilerleyebilirsiniz. Daha sonra kayıt butonuna basarak kaydediyoruz. Bunlar da zaten bütçe listesinde tekrar yenile dediğimizde tekrar gelmiş oluyor. Çift tıkladığımızda tekrar içerisine girebiliriz. Bütçe tanımlarından sonra yansıtma tanım kartlarımız var. Yansıtma işlemlerini bir sonraki videomuzda anlatacağım ama yansıtma tanımları yaptığımız yer aslında şu. Bir şablon oluşturuyoruz. Bizim kodumuzun genel yönetimle alakalı olan bölümlerinde yedi yüz yetmişli hesaplarımızın tamamını yedi yüz yetmiş bir hesabına aktaracağımızla alakalı bir yansıtma tanımı oluşturuyoruz. Bu tanımı oluşturmamızın sebebi dediğim gibi şablon. Dolayısıyla her seferinde bir daha bir daha yapmamak adına bu şekilde hareket edebiliriz. Yansıtma tanım kartlarında da bu yapmış olduğumuz işlemlerin listesini görebiliyoruz. Son olarak entegrasyon tanımları bölümümüz var. Entegrasyon tanımları da aslında her menümüzün e, muhasebeye entegre olabilmesi için yapmış olduğumuz bir tanım menüsü. Burada e, belli kriterlerle, belli aralıklarla entegrasyon tanımı yapabiliriz. Mesela bir alış hesabı, malzeme kartları için bir alış hesabı tanımlamak istiyorsak burada artı menüsüne bastığımızda bize boş olarak bir ekran getiriyor. Ben mevcutlardan bir tanesinden göstereyim. Burada malzeme kartının içerisinde kategorisinde kumaş yazanları bu hesaba at diye bir tanım yapılmış. Dolayısıyla burada bir filtre bölümümüz var. Burada ilgili depoyla alakalı K D V oranına göre veya işte kumaş kodunun e, kategorisinin bu olduğuyla alakalı veya belli tarihler arasında gibi entegrasyon tanımı filtrelerle yapılabilir. Bu sadece malzeme kartı için geçerli değil. Cari hesaplarda, çeklerde, K D V tanımlarında, kasa tanımlarında, banka tanımlarında tamamı için geçerli bir bölümümüz. Entegrasyon tanımlarını buradan yaptığımız takdirde e, menülerden ya da modüllerden açılan kartlara tekrar müdahale etmemize gerek kalmadan vermiş olduğumuz kriterler doğrultusunda bu entegrasyon tanımı geçerli olmuş olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sentez Yazılım, rakiplerine fark at.